İngiltere'de yayınlanan THE SUN gazetesi editör yardımcısı Trevor Kavanagh, gazetede üst düzey çalışanların tutuklanması üzerine kaleme aldığı yazıda polisin gazetecilere terörist muamelesi yaptığını savundu. Polisi gazetecilere cadı avı yapmakla suçlayan Kavanagh, ülkedeki basın özgürlüğünün Sovyet ülkelerinden bile daha kötü duruma geldiğini ileri sürdü. Editör yardımcısı, gazetecilerin evlerine sabahın köründe baskın yapılarak yataklarından kaldırılıp tutuklanmasının ve evlerinin aranmasının küçük düşürücü davranış olduğunu ifade etti. İngiliz editör çalışma arkadaşlarının tek amacının toplumun ilgisini çekecek haber yapma olduğunu da dile getirdi. Medya devi Rupert Murdoch'un sahip olduğu İngiliz THE SUN gazetesinde aralarında editörlerin de bulunduğu 5 kişi Elveden operasyonu kapsamında cumartesi günü tutuklanmıştı.